Merhaba arkadaşlar, BİM Market 8 Eylül 2023 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Fakir marka çeyiz seti geliyor. 2799 lira satış fiyatı olacak. Elektrikli düdüklü tencere 1399 lira. Çerezlik seti 125 lira. Krep tava 26 santim 77,5. Blender seti 1299 lira. Luxell marka Fastfryer 2799 lira. Sahan 20 santim 87,5. Cam ayaklı meyvelik 30 santim 189 lira. Cam kahve fincan takımı altılı 169 lira. Cam büyük kase 109 lira. Villa Patisserie saklama kabı 99 lira. Alpina kupa 49 lira. Matlen tatlı tabağı 89 lira ikili. Manuel el mikseri 129 lira. Dekorlu meşrubat bardağı 25 lira. Tek fiyat mutfak ürünleri 12,5 lira. Mutfak ve banyo araçları adet fiyatları 10 lira. Kaşıklı yoğurt mama kabı 18,5 lira. Bölmeli poşet çay kutusu 22,5. Tek fiyat plastik ürünler 59,5. 15 bölmeli organizer 26,5. Ayda çay bardağı altılı 52,5. Vega saklama kabı 64,5. Tel ızgara 39 lira. Matara 2 litre 109 lira. Desenli yuvarlak saklama kabı 21,5 lira. Buzdolabı organizeri 27,5. Mega kutulu hurç 72,5. Baza kutulu hurç 59 lira. Mega hurç 45,5. İp kulplu baskılı pencereli mega hurç 46,5. İp kulplu baskılı midi hurç 36,5. 12 bölmeli çekmece içi düzenleyici 29,5. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 55 lira. Çok amaçlı kirli oyuncak sepeti 119 lira. 4 bölmeli dolap düzenleyici 46,5.
Basic tişört 49,5. Basic tişört 59 lira. Yazma ipliği altın başak 7,5 lira. Düz dikişsiz bone 24,5. Fırfırlı dikişsiz bone 34,5. Yazma adet fiyatları 49,5. Çift kişilik pike takımı 359 lira. Lisanslı bardak kase saklama çeşitleri 19,5 lira. Lisanslı mısır kovalı pipetli bardak 24,5. Lisanslı kapaklı pipetli bardak 8,5. Lisanslı pipetli matara 42,5. Lisanslı yuvarlak mısır kovası 11 lira. Süt şişesi 18,5. Oyun hamuru seti 89 lira. Yazı tahtası 49,5. Org 79 lira. Hobi masası 49,5. Pıtırcık masallar 6,5. Oyuncak hayvanlar 59 lira. Karma boyama kitaplar 17,5. Yapışkanlı şeffaf not kağıdı 29,5. Metal ayaklı çalışma masası 699 lira. Çalışma masası bodrum 629 lira. TV sehpası 899 lira. 8 bölmeli çok amaçlı dolap 999. 4 kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap 899. 2 kapaklı ayakkabı dolabı 725. Realme C25Y cep telefonu 4599 lira. Dijital ekranlı TWS kulaklık 429. Kulaklık kılıfı 69 lira. Gaming mouse 129 lira. Scooter 15.999 lira. Buharlı ütü 735 lira. Şarjlı çocuk masa lamba çeşitleri 249 lira.